Yok, ben o senin anneni almazsam uyumam bugün.
İyi bir yarışma oldu kanka. Belki bu yarışma bize oyunu winletir. Ne dedin?
Hadi bakayım amına koyayım. Anan kaç yaşında?
Kanka 76'lı mı? Ne öyle bir şey. 77'li falan.
Anam sikeyim işte bu.
Seninki?
Benimki de. Orospu çocuğu.
İkisi de orada.
Dur dur oğlum. Anası var adamın, dur. Bak böyle. Şu gördüğümü vurmam lazım. <laughs> Büyük. Yani neden tek çocukta kalmış sizinkiler?
Bu konuda konuşmak istemiyorum ya. Bu konu bilgim dahilinde değil çünkü.
Ha. <laughs> Hiç sormadım daha önce.
Hmm. Anne de ne tatlıdır senin şimdi he.
Çaktırma dur orospu.
Ne yenir seninki he şimdi.
Çocuğuna bak. Anancılık yapmayaydık iyi ki ya. İki orospu evladı geldik burada. Yapma oğlum. Gel buraya gel. İlk sen piç yiyeceğim piç gel. <laughs>
Kanka çekilsene, ben vuracağım adamları. Hadi siktir git buradan. Short girer. A niye boş? Amına koyayım.
Ay amına koyayım. Seç git beni kaldır la. Ya amına koyayım. Amına koyayım.
Ananızın amı.
Oh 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 oh.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bak bak beni bir dinle. Bir şey söyleyeceğiz. Beni duyuyorsun değil mi?
Dinliyorum. Seni dinliyorum.
<laughs> Sana orospu evladı dememden rahatsız oluyor musun? Hayır. Oluyor musun?
Yani yo.
Tamam o zaman orospu evladı baitleme beni, beraber oyna.
Kanka baitlemiyorum kimseyi ben.
Kanka şuraya bir Q at bakayım. Ben bir adamları vurayım. <laughs> Ananı bacını sikeyim. Sage kaldır çabuk. Jet de öldü. Anne savaşı girdi. Bak bak orospu çocuğu bak vuruşuna vuruyor. Orospu evladı seni. <laughs> İlk defa taşıyan bir insana söylüyorum. <laughs> Anne kalk. Bu orospu çocuğu hile açtı. Ben bunu reportluyorum.